Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Sevilmeyen Kardeşler iki oynuyoruz. üçü istiyorsanız like atıp like'larınızı görün, yorumlarınızı görün, ona göre yani yaparım yani yaparım. Ee, üçüncü bölümde Sevilmeyen Kardeşler'de ee, kedimi birazcık çekeceğim. Bu bence birazcık çekeceğim. Ee, sonra da kedime yer yapacağım. Çok güzel olacak bunu çekeceğim çekeceğim. Küçük kızı. Oradaki fakir kızı hiç yer bırakmayacağım. Neyse geçelim. Çocuklar. Gitmeye gidiyoruz hadi. Hadi şeylerinizi alın. Alın şeylerinizi. Şunu alın. Üşürseniz giyersiniz ikiniz. Dur ben bunu şimdi giymeyeceğim. Kızım gel bakalım üstünü değiştir. Bugün güzel gezinin. Hmm, bence hava çok sıcak yani. Şimdi istediğinizi giyinebilirsiniz yani hava çok sıcak. Hayır döktünüz ama. O zaman üstündeki kıyafeti götüreceksin maalesef ki. Çantamızı ver. Çantamız. Bunu koyalım. Ben de bir şey koyacağım. Bunu koyacağım. Bunun içine neden koyulmuyor? Ne koyuyor ne oldu? Olmuyor mu? Olmuyor. Üzülmeyin. Ama olmuyorsa bizim ne yapalım? Ama hep döktünüz yani. Şuna ikinize. Bu arada hava çok sıcakmış. Hep gece pijamalarınızı bence buraya bırak. Bırakın. Gece pijamalarımız mış orada. Erkeğin gibi. Hı hı. Bu benim.
Elbiselerinizi buraya hepimizin birer birer. Ay çok güzel oldu. Hmm. Buraya yaşlı bir böyle olsun. Bunlar böyle kalsın. Böyle yapalım. Hı, aldık bunları. Hava çok olacakmış. Hmm, o zaman. Anneciğim. Ne götüreceğim? Ee, bekle. Ee, bakın şimdi. Şimdi kap buluyorlar. Şimdi. Ee, ay bana bir şey diyebilirsiniz. Ee, tamam mı? İsmini yazın. Okuyacağım bir sürü. Bir gün sizin isimlerinizi yazın. Okuyacağım. Kaç tane varmış isimleriniz? Kaç tane var diye soracağım. İsmini okuyacağım. İsmimi okunmayı istiyorum diye yazın. Orada isminizi yazın. Sonra da okuyalım. Şimdi geçelim. Markete gelelim. Çok istiyorsanız isminizi yazın hemen. Tamam mı? Hemen yazın gelsin. Abone sayımız falan gitmiyor. Hiç. Ücretsiz. Ücretsiz işte. Hadi başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yirmiye kadar sayan. <laughs> Onu biliyor musun? yirmiye kadar sayan. Sayan. otuz beşe kadar sayan. Kim varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı. yirmiye kadar sayan kim varmış? Bunu koyalım. Akşam akşam ikiz olmak istiyorsunuz. Böyle gidelim. Tam üstüne. Dan denize gideceğiz ne? Hı hı. Deniz mayom. Sinemayom. İkizim.
Benim bu da benim. Ama onun erkeğinki çok olmuş. Kızım sen çok üstün kirletiyorsun ki. Yüzden erkekler. Ben o kadar mı kirletiyorum? Bir de oradan denize gideceğiz. Hmm, gidecek miyiz? Hmm. Görmedim ben onu dediğin. E işte baharız, baharız. Bir de çıktıktan sonra şeyi alalım. Bunları mı giyeceğim? Anneciğim bunu ben giyeceğim bak. Ben giyeceğim bak. Ben bunu giyeceğim. Tamam. Derken sonra değiştireceğim bunu. Hı hı. Küçük prensesim olacaksın. Çok. Hı hı. Bak prenseslik oynuyor seninle. Peki ama bunu hepsini neden kardeşim anne sadece deniz mayolarımızı <gasps> doğru ya, anneannenden kalmıştı onlar. Arkadaşlar şimdi anneanneler kalmıştı. Busunu giymiyorum neden acaba? O zaman havuz mayosu sipariş etmişler. Ee, hemen hemen gelecekmiş. Bir iki saat sürermiş. Oy dağınık dağınık yaptı galiba. Aa, burada iki tane var. Ama bir tane daha lazım. Lazım işte. Bir tanesi de kısa olacak yani. Bir dakika. Al köpek sevdim. Bu da abone olanların çok severim. Evet, abone olanları çok severim. Şaka maka yapmıyorum. İzleyin de bakın. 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 İzleyin de bakın.
Yani. Şimdi isminizi yazın yoksa okumam. Şimdi isminizi yazın. İsminizi. Ben eve hadi isminizi yazın. Lütfen isminizi yazın. Okumak istiyorum. Ben isimlerinizi öğrenmek istiyorum. Ona göre yazın. Hmm, bizimki buradaymış. Bunu böyle koyalım. Anne. Bunları aldık. Sen böyle misin? Hı? Ben böyleyim. Ne oldu kız? Hı hı. Hı. Gidiyor muyuz? Ay kırma kırma, tamam gidelim artık. Eşyalarımızı. Hı? Hı? Hı. Ay. Bunu alacağım. Seninki nerede? Kızım seninki aşağıdamış. Seninkini koyalım. Spornos falan takmıyoruz. Erkekler size hiçbir şey anlamıyoruz. Zaten spornos falan, mornos, gornos falan takmıyorsunuz. Babası sen bunu tutabilecek misin? Hı hı. Hmm. İlk defa dışarı bir erkek geldi. Ve sen misin? Em, telefonlarımızı alalım böyle. Herkes telefonunu alsın yanına. Çocuklar tabletlerini alsın bence de. Onlar tabletlerini alsın. Biz bunları kucağına alalım bence de. Babasının telefonunu. Anne. Ben bu çocuklara vereceğim babasının telefonunu. Ne olacak? Kendi telefonunu kendin taşı. Anneciğim ben senin telefonunda da bunlar. Kızım ne yapıyorsun?
Onlar gidiyor. Gel bakalım. Biz yiyeceğiz. Ayım. Ya çok önemli. İlk tane şu vardı. Şuşuyum yüzmekten. Ben de ayıyorum sana taş kullanırım. Ay birazcık böyle saçlarımı düzelttim. Sen gelecekmiş ama sen şuradan korkarsın. Görüşürüz. Annem de babamı bekleyeceğim. Bekçi, bekçiyle. Evet. Teşekkür ederiz. Baba ne yapıyorsun? Ee, şimdi gidiyorlar. Denize. Neyse. Hemen gidesin. Burada yükleniyor yazıyor. Şimdi geldik. Burasını gelmişler. Hem piknik hem yüzebiliriz. Ve önde gel. Sen burada dur, dondurma yemeyeceğiz çünkü. Alsam zaman. Kim güneşlenecek? Günün çocukları bırak. Bak bize gidelim. Şimdi ben yüzeceğiz. Yüzecek miyiz? Yüzelim. Ben gösterelim evet. Yüzelim mi? Hı hı. Yüzelim. Tamam. Sizin kıyafetleriniz yok. Sizinki başka. Da. Da. Hemen ne yapacağım?
Unutmuşuk online kıyafetini ya. Nasıl unuttuk? Arkadaşlar nerede unuttuk? Yoruma yazabilir misiniz? Nerede unuttuk? Ama burada kıyafet falan göremiyorum. Burada yok. Orada olmalıdır. Burada neden yok gösteriyor? Online almadık mı? Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Kanala abone olmayı unut unutma ma Yın herkes ismini yazdı mı? Bakacağım şimdi bu videoda sana. Hadi bay bay. Arkadaşlar bu videonun sonunda şey, özel bir tarif var. Tamam. Hadi görüşürüz.